10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni video çekeceğim arkadaşlar. Akinator internetin akıllısı olan video gelecek arkadaşlar. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Ben aklımdan YouTube seçeceğim arkadaşlar. Karakterin Türkçe konuşabiliyor mu? Hayır. Karakterin erkek mi? Hayır. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakterin bir eşya mı? Hayır. Evli misin? Hayır. Karakterin gerçekten var mı? Herhalde. Karakterin adını biliyor musun? Evet. Karakterin iki gözü mü var? Hayır. Karakterin internetten mi gelmekte? Evet. Karakterin bilgisayar oyundan mı? Hayır. Karakterin mavi renkte mi? Hayır. Karakterin kırmızı mı? Evet. İlgisi mi? Hayır. Yiyecek ile bağlantısı var mı? Hayır. Karakterin takma adı Tom mu? Hayır. Kendi ülkede mi yaşamakta? Hayır. Karakterin zenci mi? Hayır. Karakterin bir oyuncak mı? Hayır. Oyundan mı? Hayır. Bilgisayarda mı çalışıyor? Bilmiyorum. Ana sever. Arkadaşlar. Hayır. Adı yabancı mı? Evet. Eğlenceli mi? Herhalde. Windows ve Microsoft'un çalışmakta? Evet. Bilgisayarla mı çalışmakta? Evet. Düşünüyorum diyor arkadaşlar. Bir şeyler var mı? Tekrar oyna. Bilemedi arkadaşlar. Baştan yapacağız. Karakterin Türk mü? YouTube. Hayır. Gerçekten var mı? Evet. Ünlü olmasın futbol ya? Hayır. Karakterin erkek mi? Hayır. İnsan mı? Hayır. Karakterin eşya mı? Hayır. İki gözü mü var? Hayır. Derisi var mı? Hayır. Görünüm mi ayarladın? Karakterin görünümünü sen mi ayarladın? Hayır. Karakterin dünyayı yaratmakla mı ünlü? Hayır. Karakterin kahverengi mi? Hayır. Yani yiyecek ile bağlantısı? Hayır.
Herhalde. Metalden mi oluşmakta? Bilmiyorum. Kendi televizyon dizisi var mı? Pardon arkadaşlar. Hayır. İki isimli mi? YouTube? Evet. Hayır. Karakterin iyi biri mi? Hayır. Eğlenceli mi? Herhalde. Arabayla bir bağlantısı var mı? Hayır. Bilgisayar oyunundan mı? Ay arkadaşlar düzelteyim. Hayır. Saçlarını kazıttı mı? Hayır. Bir hayran kitlesi var mı? Evet. İnternetten gelmekte? Evet. Hayır. Oldu. Evet arkadaşlar bilecekti. Tam bilecekti ki bilemedi arkadaşlar. Yeniden yapacağım arkadaşlar. Bu sefer neyi düşüneyim? Furkan Yaman'ı düşün. Furkan Yaman arkadaşlar bakalım. Evet. YouTube'da mı? Evet. Karakterim bir kadın mı? Hayır. Hayır. Pop şarkıcı mı? Hayır. Hayır. Hiç boyattı mı? Evet. Çok küfür eder mi? Hayır. Küpe takıyor mu? Hayır. File mi başlıyor? F, Furkan File. Evet. Evet bilecek arkadaşlar. Bakın. Furkan Yaman bildi arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Bildi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Günlerdir video gelmiyor arkadaşlar. Sınavlar vardı arkadaşlar. O yüzden video çekemedim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Videonun sonundan arkadaşlar kanalıma kardeşim kanalını bulabilirsiniz. Ve aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Enes Batur'u şey yapacağız. Karakterin Türk mü? Evet. Hayır. Sayesinde mi ünlü? Evet. Saçını hiç boyattı mı? Evet. Çok küfür eder mi? Evet arkadaşlar. 10. soruya kadar bilebilir arkadaşlar. Hayır. Köpeği var mı? Evet arkadaşlar bilebilir. Hayır. Diş teli takıyor muydu? Evet arkadaşlar bilebilecek. Evet. Hayır arkadaşlar bilemedi maalesef. Türkiye'den mi? Evet. YouTube'dan mı? Evet. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Oranı mı? Bilmiyorum. Saçını hiç boyattı mı? Evet. Hayır. Evet. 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 Hayır. Evet.
Evet arkadaşlar, bulamadı maalesef Enes Batur'u. Evet arkadaşlar, bir tane daha yapacağım son arkadaşlar. Onu da ne yapalım arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olun ve bildirim tuşu açmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve videolarımı beğenin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Karakterin Türkiye'den mi? Evet arkadaşlar. Bu sefer Duygu Köseoğlu arkadaşlar. Evet. Bayan mı? Evet. Hayır. Sevgilisi YouTuber mı? Karakterin sevgilisi YouTuber mu? Bilmiyorum. Oyun videosu çekiyor mu? Herhalde. Uçabiliyor mu? Hayır. Mini etek giyer mi? Bilmiyorum. Neden çalıştı mı? Hayır. Tatlı küçük yalancılarda oynuyor mu? Hayır. Hiç skandala karıştı mı? Bilmiyorum. Teknik direktör mü? Hayır. Uzun saçlı mı? Evet. Hayır. Uzun renk saçları mı var? Evet. Şişman mı? Hayır. Egoist mi? Bilmiyorum. Örümcek adam mı oynamıştı? Hayır. Erkek kardeş var mı? Bilmiyorum. Mobil oyun tanıtıyor. Hayır. Var. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ünlü mü ünlü oldu? Evet. Mor gözlü mü? Hayır. İtalyan kökenli mi? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bilmiyorum. Bilmiyorum. Arkadaşlar, Meryem Can dedi. Benim tahminim, benim diyeceğim Duygu Köseoğlu'ydu arkadaşlar. Meryem Can dedi. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Aşağıdan abone olun ve bildirim tuşunu açtıktan sonra videomu beğenin arkadaşlar, videolarımı. Bu videomda bu kadardı. Bay bay.